Saadet Partisi İl Başkanı Ali İhsan Oturak yaptığı açıklamada Fransa'yı kınadıklarını bir kez daha kamuoyuyla paylaşarak insanlık adına utanç ve kaygı veren bir karardır. Cehalet kokuyor, kin kokuyor. Demokrasi ve laiklik örneği bilinen Fransa'da Bilim ve Yargı Meclisi'nin ve Senato'nun mutlak kontrolüne girmiştir. En üzücü durumsa işte budur diye tepki gösterdi. Bizim tarih kronolojimizde Orta Çağ yoktur diyen Oturak, Orta Çağ'ın Batı'ya ait olduğunun altını çizdi. Oturak, Orta Çağ'da Batı dünya dönüyor diye Galile'yi idam etmiştir. Tam 1000 yıl süren Batı'nın karanlık Orta Çağ'ına Fatih İstanbul'u fethederek dur dedi. Ne talihsizliktir ki Fransa'nın bu kararı ile Orta Çağ karanlığına yeniden döndüklerini gösteriyor dedi. Fransa Meclisi'nde alınan bu kararı Saadet Partisi olarak şiddetle kınıyoruz diyen Oturak, AK Parti hükümeti de bu konuda ciddi tedbirler almaya davet ediyoruz dedi. Bu çerçevede Fransa'nın canını yakacak tedbirlerin alınmasını zaruret görüyoruz. Zira bu konu sadece şifai tepkilerle geliştirilemeyecek kadar önemlidir. Bu şartlarda AK Parti iktidarının bir medeniyet projesi olarak gördüğü Avrupa Birliği üyeliği sevdasını gözden geçirmeye çağırıyoruz dedi.